Kankalar videoya hoş geldiniz. Ee, videoyu editlerken aklıma geldi. Herkes benden çok fazla U C istiyor yorumlarda orada burada. Benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Videonun herhangi bir yerine bir kod bırakacağım. Yorumlara da o kodun, e, girileceği yeri göstereceğim. Göstereceğim demeyeyim. Linke direkt tıklayacaksınız. Videonun içerisinde bulduğunuz kodu yazarak oraya kendi hesabınızın I D'sine girerek U C'ye girebileceksiniz. Zaten Midasbuy'dan yapacağım. Midasbuy P U B G'nin resmi sitesi. Herhangi bir problem yok ondan yana. Videonun herhangi bir yerinde altmış U C kodu bulabileceksiniz. Bunu birkaç videoda yapmayı düşünüyorum. Adam akıllı izleyenler kazansın istiyorum. İlerleyen zamanlarda bu, e, U C miktarı yükselebilir. Videoların izlenme seyrine bağlı. Şimdi Miramar'da kırk üç kill aldığımız mükemmel maçı izlemeye davet ediyorum. İyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın. Alanda aldım yazsın yorumlara U C'yi. Haydi görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Değil mi? Bir, bir anlık kararıyor. Şurada adamlar var bir takım.
İçeri adam girdi. Önümde adam var. Sarı mumyalı. Geri çıktı. Önümde.
Lan
O kim lan?
düştü diye bıraktım adamı lan.
Kask gerek falan diye bir şey yok.
De doğru geldim.
Orada adam gördüm onu.
Önümde adam var.
Baygın o.
Tamam güzel.
Ayak sesi var burada.
Ben baygına geçtim çekmeye. Ha, tamam çekti. Yapma. Koştum koştum koştum.
Abi
İçeri seyfe girin.
Benim hatam ya. Benim hatam.
ya oyun siyahlaştı ya. Yok böyle bir şey.
Ya o ne alaka şimdi durup dururken?
Geldi adam geldi.
Nereden, oradan mı? Lan arka tepe de var. Allah belanı. Arka tepe var. Şuraya dikkat. Ya arka da sıkıyor. Burası da sıkıyor.
Kanka, candayım.
Let's head to here.
Oraya aldın mı abi tepeyi?
Aldım aldım. Zorla da olsa aldım.
Ben de buradan ben de buradan bir vurdum abi.
Şu arka sıkıntıya soktu.
İçeride adam var galiba.
Evet burada adam var. Var var. Önümde ses geliyor.
Burada ses vardı abi.
Şurada bir yerde ya da çatıda, tam bilmiyorum. Dışarıdaymış. Önümde. Oy. Kaçırdım D B S'i biliyor musun?
Çok
Ölüyordum. Sol geldi.
önümde ses var. Burada.
Araç geliyordu bir tane de size doğru, haberiniz olsun.
Sıkıntı yok.
Buranın içi. Burada baygınım var.
Adam da var galiba onun orada.
Gitteyim.
Ben de kilitleyim abi, teksin.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Oynamıyorum. Molotof, molotof falan atıyorum.
Geldim.
Geldim abi sana.
Ee, ses şuradan geliyor. Dış tarafta ama.
Aşağı atlamış olabilir.
Olabilir, dış taraftan geldi sesi. Oğlum kaç kere vurdum bu K F'leri ben, yeter lan. O ileride baydım adama doğru gittim bu arada.
Yanındayım.
Çatı boş galiba, emin değilim. Belki olabilir ama. Aa, şurada ağaçtan adam sıkıyor lan, ağacın orada.
Burada gördüm.
Tepede. Çok saçma bir yerde şu an adam. Bunun üstüne çıkılmıyor ki. Ha, çok güzel. At abi işaretini. Kulübede mi?
Ya, yatıyor yatıyor kulübede yatıyor.
Aynen. Yatıyor zaten orada bir yerde. O da beni kolluyor, ben onu kolluyorum.
Kulübenin içinde yatıyor.
Burada ikinci doğma hakkım yok mu abi? Ama var.
elli dört bıraktım.
Sağda var ha.
Aynen gördüm şuradan.
Sağ derken?
Ha, info.
Ha, ters köşe. Nereye oynayacağız?
Fark etmez.
Bilmiyorum, bir tarafa oynamamız gerekiyor.
Sola çıkmak daha zor gibi. Sağ rahat kafi gözüküyor. Ama bu da fişek attı lan.
Sağ oynayayım mı oynamayayım abi?
Fethi abi markete bir gitseydi ama.
Yani.
Önemli değil market ya.
E, para? Nerede lan bu?
Sıkıntı yok.
Aracı falan var mıydı?
Ben hiç görmedim.
Arkaya bir yere kaçtı bu.
Aha. Öldü. Ya gidip kaskına bir tane değdirdi ya.
Tepede
Adam gördünüz. Çok kötü çakıldım oraya, dönemedim. Kaktüsün dibinde.
Neyle sıktı bu?
Thomas galiba. Biraz daha sağ arkasına kaçmış. İlk baydığınız adamın oralarda bir yerde adamın sesi. Benim hakkım var. Rahat davranıyorum biraz.
Hakkın yok abi.
Var.
Aa, sağda.
Sağ aşağı kaçıyor adam. Ee, iki kişi öldü bu arada. Ne zaman pusmadan oynamayı öğreneceğiniz lan? Ne zaman pusmadan oynayacağınız? Pusmadan oynayacağınız.
Hiçbir zaman. Abi bence de.
Arkaya çıktı o.
Boruya dikkat.
Abi o dikkat etsin buraya. Da git artık şuradan bas.
Ne çok kastı var. Sağ tarafta dolu.
Nerede söylüyordum.
Abi şu sarı evlere giriyorum o zaman.
Gir gir.
Tamam.
Araba bas. Ha, tekerlek patlamış. Lan nasıl o vuruyor da ben vuramıyorum. Ne alakası var şimdi bunun?
Adam nerede ki abi?
İlerideki dağda dur, göstereceğim az sonra. Aynen doğru info attı. Şu arkadaki
Ya
Soldan geliyor.
ne oldu?
onu arıyorum da bulamıyorum. Bu bir yeri şey yap.
Mesut yüz seksen beş yüz doksan metre olandan adam geliyor. O bölge ama o kadar uzak değil. O tepenin eğimi.
Tamam abi da göremedim şu anlık. Bakacağım.
Evet şuraya oynuyorum abi.
Şu arkamızdakiler gelecek mi bize?
Oraya oyna da beni arka... Heh, arka çok korkutuyor beni.
Evet.
Ben geçtim abi bizimkinin yanına.
Ha, gördüm şurada.
Geldi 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 geldi. Adam geldi önüme.
Koşuyorum arkanda.
Arkaya çıktım ben.
Abi T P'den indim bu arada. Orada adam varsa.
Şunun arkasında olabilir.
Evet orada dediğin yerdeler.
Headshot'ı var abi.
Uzak supportluyor. Geri dön. Kitleyim ben. Arka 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 arka. Şuradan sıktı. Ya vay anasını satayım işte bundan korkuyordum.
Helal.
Yemiyor. Şuradaki adam yemiyor.
Marked a location.
Candayım abi.
Adamı görüyorum da yemiyor anasını satayım.
Önde bir şey de yok. Nasıl yemiyor ya?
Buradaki nerede?
Oha.
Marked a location.
Bu nasıl oraya karşı süründü lan harbiden? E tabi arkaya görebiliyor musun sen?
Göremiyorum işte.
Bana sıkacak şimdi. E tabi seni orada bırakmış gibi olduk ama dikkat et.
Kaskı yok abi adamın. Kaskını aldım. Da o da benim kaskımı aldı.
O arkalandı o. Galiba vurdular onu.
Onu mu vurdular?
Marked a location.
yüzde doksan.
Burada burada ba- bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Marked a location.
Vurdu vurdu, onları vurdular galiba, onu vurdular.
Evet göremiyorum o adamı.
Aa, solda var.
Şurada.
Marked a location.
Onu da vurdular. Onu da vurdular.
Lan hareket etti son saniye.
Bunları vuran adam nerede ya peki?
Şurada.
Watch out!
Eğim koymuş hepsi.
Susturuculu siz mi sıkıyorsunuz?
Abi böyle bir şey yok ya.
K N T?
Evet, A V M atıyorum.
Hı, tamam.
Adam bana patır kütür vuruyor. Aynı yerde ben adama vuramıyorum. Böyle bir şey yok. Bak ya gitti yelek gitti.
Burada adam var abi, yatıyor abi arada.
Location.
Sana bakıyor.
Vallahi ben geri döneceğim. Kaskım yeleğim pert.
Soldan çıkıyor.
Ben çıktım oradan. Geri gidip loot almam lazım.
Marked a location.
Uf, oyun öldü.
Arabaya binmişler adamlar. Biri baygın.
Gördüm. Arkadaşını tutmaya başladığı zaman ç- vururum onları.
Abi inanmayacaksınız ama kaskımın canı yirmi, yeleğim yok.
Az
Cover'da mısın?
Tamam biz geçeriz.
Ben ona gideyim arabayla.
ee, biraz
Ben de geleceğim abi geri. Lootlara bakacağım.
Geleceğim.
Yelek bir şey bulsam yeter, hasarlı masarlı abi.
önümden iki tümsekten vuramıyorlar ben ama. Smoke atmanız lazım yine de. Onları da arkaladılar.
Aa, onlar arkalandı onlar.
Lootlar nerede hiç görüyorsunuz mu?
Direkt tepe oynuyor.
Thank you. Thank you.
Hı, şurada bir tane var. Arka var hala, dikkat edin arkaya.
Baydım şurada.
Birinizin baygınına body vurdum şu taşa gidene.
İki baygın var abi orada.
Alan dışılar, haberiniz olsun.
Biz de alan dışıyız.
Biz gideriz de onlar daha sıkıntılı.
Baygın kaldırmaya geçti.
O sol kayaya geçtim biri.
Evet evet gitti.
Ya
Evet geçti.
Ha, sıkıntı.
bana vurdu ya.
beş elli altın var mı?
Arkadaki loot'ta vardı yanılmıyorsam şurada.
Hayır abi. Sadece yedi altmış iki kullanıyor.
Var mı? Tamam ben alayım oradan.
Abiler alana gitmemiz lazım. Alan çok vuracak. Salın. Dönün geri abi. Gidiyorum. Devam et, devam et.
Hangara giriyorum abi.
Gir gir.
Tamam.
Hangarda markette para vardı lan.
Kayada. Bak kayada kayada adam.
Oynayayım mı abi?
Ah lan. Oynayabilirsin.
Oynuyorum.
Lan yemiyor.
Tepe dolu.
Bana coverlı. Çok güzel.
Bir loot atalım abi.
Tamam beş elli altı lazım.
Ne vuruyorsun?
Değiliz.
Adam var, adam var, gel.
Allah ben düştüm. Tamam düşmedim ama sıkıntıda değilim. Tamam değilim.
Ee, bunları bir tık tutarsak çok güzel olacak ya.
Evet evet alan dışılar. Şunun ucundaydı biri.
Aynen. Diğeri de onu biraz daha
Market alanda yanıma gelsenize yanıma. Ben şu an alandayım. Çizgi olarak.
alanda mı? Tamam. Ya.
Ah be. Vurabilsem düşmüştü bu arada.
Şuradaki buggy'yi alayım ben bir. Alamadım.
Benim arkam da var.
Smoke atıp sana geldim abi o zaman.
Hayır gitme, alan dışı o bize gelmesi lazım. Yo alan dışıymış. Pardon
Evet.
Orası alan.
pardon pardon. üç numaraymış alan dışı olan. Daha tepe aşağı inmesi lazım şu an ama.
E tabi alan dışı.
Şurada yatıyor bak. Şurada yatıyor. Görüyorum.
Aa gördüm. Ayağına yemedi. Çok güzel.
Helal.
Seni baymışım lan, kaçıyorum bir de.
Şurada adamı görüyorsunuz mu?
Tamam.
Tam şunun arkasında.
Tamam. Nerede?
Dağ var, gözükmüyor o yüzden bana.
Yok.
Sol bak.
Ev bana sıktı bu arada da.
Evde de bize gözükmeyen açıyla sana bak ya.
Aa bir tane kulübeye girdim. Safe'im ama e, çok berbat konum olarak.
Sislerle yaşarız burada. Buraya gelebiliyorsanız gelin. Alan kapanıyor. Gelmeniz lazım.
Aynen. Şunu basayım da.
Adam koşuyor.
Onlar da çıkıyor.
Araba da geliyor.
üç kişi geliyor buradan. Birine E S body'le. Yeter, bombalı orayı. Beni az sonra alır. Yeter abi yanıma gel, bomba bırakayım.
Yanıyor onlar. Yanıyor.
üç tane bomba bıraktım. üç tane bomba bıraktım. At gitsin. Bomba geliyor. Ben bayılmış olabilirim tekrar. Bayılmadım. Çok kötü molotof attım. Nice. Elinize sağlık.
İyi maçtı. İyi maçtı.
Ben zaten konuşuyorum gene güzel.
Abi sekiz yüz hasar iki kill normaldir.
Oha.
Benimkisi de güzel abi.
yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk bir.
<laughs>
Maşallah abi. kırk üç. Elinize sağlık. Güzeldi.